Mehmet Nane ben. Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin mentörüyüm. Sizlerle bugün neden bu programa katıldığım konusunda sohbet etmek istiyorum. Kadınlar ve kız çocukları dünya nüfusunun yarısını oluşturuyor. Bu dünya potansiyelinin de yarısı anlamına geliyor. Ancak toplumsal cinsiyet eşitsizliği günümüzde maalesef çok yaygın olduğu için toplumsal ilerlemeyi de engelliyor. Bunu ben söylemiyorum. McKinsey yaptığı bir çalışmada kadınların etkin görevde olduğu ortamlarda verimin %30 daha arttığını söylüyor. İşte ben de buna canı gönülden inandığım için ve kadınlarla yaptığım çalışmalarda bunu gördüğüm için gönüllü olarak toplumsal cinsiyet eşitliğinin toplumda yaygın bir şekilde, dengeli bir şekilde kullanıma geçmesi için değişik NGO'larda görev alıyorum. Bunlardan bir tanesi de Yönetim Kurulunda Kadın Derneği. Burada benim hedeflediğim, kendimce amacım toplumsal cinsiyet eşitliği boyutunda en azından yönetim kurullarında kadınların daha etkin temsil edilmesini sağlamak. Bu amaçla mentörlük yaptığım arkadaşlarımın kendilerini geliştirmesine katkıda bulunmak ve görev alanları içinde daha etkin faaliyette bulunmalarını sağlamak. Bu programda neyi elde etmeye çalışıyoruz? Bu programda kadınlarımızın yönetim kurullarında daha etkin temsil edilebilecekleri şekilde kendilerinin yetkinliklerini geliştirmek, bu yetkinlikleri bir yönetici olarak kendileriyle beraber çalışarak ileriye götürmek ve bu sayede topluma ve toplumsal cinsiyet eşitliği alanında da kamuya bir denge unsuru olmak. Bunu yaparken de beraber çalıştığım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sadece tabii ki iş hayatında yer almıyorum. İş hayatında yer aldığım oranda sivil toplum kuruluşlarında görev alıyorum. Örneğin başkanı olduğum Sağlık Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu'nda benle beraber çalışan kadın yöneticilerimizin katkılarının yadsınmaz bir şekilde erkeklere oranla çok daha etkin, yetkinliklerinin çok daha ileride olduğunu gözlemleme şansım oldu. O nedenle de farklı ortamlarda bulunduğum zaman bu yetkinliklerin de o ortamda değer yaratması amacıyla kadınların etkin bir şekilde yönetim kurullarına katılması için bir yerde büyükelçilik, bir yerde savunuculuk yapıyorum. Ve bu yaptığım çalışmadan da bir erkek olaraktan gurur duyuyorum. Çünkü inanıyorum ki toplumların ileri gitmesi için önemli olan insanlığın ileri gitmesi.
İnsan dediğimizde de bir cinsiyet ayrımı yapmaksızın toplumun ileri gitmesini konuşuyoruz. Burada kadın, erkek herhangi bir cinsiyet ayrımı yapmadan, dil, din, ırk ayrımı yapmadan önemli olan meritokrat bir sistemde insanın sisteme ve bulunduğu ortama katkısını sağlamak. Maalesef 21. yüzyılda olduğumuz halde toplumsal cinsiyet eşitliği, kadının iş hayatında yer almasını, kadının yönetimde yer almasını, kadının yönetim kurulunda yer almasını konuşmaktan ben zul duyuyorum. Bunu bizden sonraki nesillerin konuşmaması için de Mehmet Nane olarak, bir erkek olaraktan ama her şeyden önce bir insan olaraktan üstüme düşen görevi yapmaya hazırım. Benim kendimin yaşadığı örnekleri sizlerle paylaşmam gerekirse bir kere çok daha detaycılar, konulara önden çalışma imkanları oluyor ve konular tartışılırken aktif olaraktan tartışmaya katılıp değer yaratma odaklı şekilde çalışıyorlar. Bunlar çok kritik hasletler. Bunlar çok önemli hasletler. Sadece ev işi yapan, çocuk büyüten bir yapıdan kadınlarımızın çıkıp değer yaratan bir yapıya gelmelerinde kendilerinin bu tür katkıları çok çok önemli. Ben bunu şahsen birçok bulunduğum ortamda gördüğüm için bu programa aktif olarak katılmak istedim. Önemli olan burada bulunduğumuz ortamda kadınların değer yaratması ve bunu layıkıyla yaptıklarını ben gözlemledim ve teşekkür ediyorum kendilerine. Benim görevlerimden bir tanesi de büyükelçilik demiştim. Yani Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin misyonu doğrultusunda kadınlarımızın yönetim kurulunda daha etkin temsil edilmesini sağlayacak ortamı yaratmak ve yeri geldiğinde bunun savunuculuğunu yapmak. Bunu yaparken de benim kullandığım ana ikna yöntemlerinden bir tanesi biraz önce de bahsettiğim gibi yapılan bazı araştırmalar. Gerek McKinsey, gerek Deloitte yaptığı çalışmalarda kadınların bulunduğu ortamlarda özellikle yönetim kademelerinde ve yönetim kurullarında o ortama getirdikleri verimliliğin normalin %30 üstünde olduğunu gösteriyor. Örneğin bir McKinsey çalışması bu %30 verimliliği bütün dünya geneline yaydığında bugün karşılaştığımız birçok yönetsel sorunların ortadan kalkacağını söylüyor. İşte ben de Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'ne destek olaraktan onların geliştirdiği yetenek havuzundaki arkadaşlarımıza dilimin döndüğü, aklımın erdiği kadar yetkinliklerini yönetim kurulunda nasıl kullanacaklarını göstererekten bu havuzun hem gelişmesine hem daha işlevli kazanmasına katkıda bulunmaya çalışıyorum. Ayrıca bulunduğum ortamlarda meslektaşlarımla, arkadaşlarımla, erkeklerle de özellikle konuşaraktan kadınların nasıl verim katkısına, verim artışına katkıda bulunduklarının altını çiziyorum. Bu sayede de kendime vizyon ve misyon edindiğim kadınların yönetimde daha etkin temsil edilmesi konusunda büyükelçilik görevimi layıkıyla ifa ettiğime inanıyorum.